Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Pugnaca'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde zaten Titan muhabbeti dönmüştü. Onun üzerine ben şuradan biraz baktım. Şimdi iki tane Titan var. Ya teknik olarak üç tane var galiba. Şöyle bir muhabbetten de bahsediyor. Sacrifice muhabbeti. Must be used inside of a primeval to summon. Primeval'ın içinde kullanılması lazım ki summonlansın diyor ama elemental Titanosaur'u herhalde canlandırıyor. Tahmin ediyorum çünkü Primeval Titanosaur yok galiba ya. Emin değilim. Neyse, sonuç olarak Pugnacia Titanosaur bu ufak olan olması lazım. Bu da asıl büyük olan, milyon health'ı olan falan. Bu bunun üstüne ben gideceğim bugün. Plan o yönde. Deli gibi şey istiyor. Armor'u da zırhı da bir. Yani o da bir ayrı ilginç. Bakalım Upgrade Station'da onu upgrade diyebilir miyiz? Onun dışında bir öncekinden unuttum onu. Kurbağa falan kesiyormuşuz biz ya öyle manyaklıkta. <laughs> Şimdi şey falan kitin mitin de yapıyorum ya orada. Kurbağa falan kesiyormuşuz öyle. Kendimizi kaybetmişiz. Abi tam da gözükmüyor ki yani arada kaynıyor şimdi. Özellikle kurbağa da bakmadım hiç Allah için. Ama demek ki var yani aralarda. Kesildiğine göre öyle manyak manyak. Ona da bakacağım. Artı asıl o titanosaurlara bakacağım. Hepsi altı yüz bilmem kaç level gördüğüm kadarıyla. Yani onlardan birini alacağım inşallah problem olmazsa. Tabii ilk başta bir yanına bir beri al ya. Uf, beriyi unutuyorum ha. Azıcık beriyle dolanıyorum. Bir beriyi kapayım bir dolaşmaya başlayayım uzun lafın kısası ya. Daha zaten hani planlar bunlar tabii belli olmaz. Ee, şimdi bunu görüp de göstermemek olmaz. Bu alan oluşmuyor abi. Bu alanda bayağı bir durman gerekiyor. Çok ilginç bir alan. Ben çözemedim bunu. Neyse. Sonuç olarak buna yaklaşmayacağım da. Şöyle okuyayım. Spinebreaker, The End of All Hope. yirmi iki level. doksan altı nokta sekiz milyon health'i var. Ya tutup Titan alıp da buna dalmam herhalde. Bu arada şey falan da hatırlattılar bak. Unutmadan o kelebek. Bug'lıydı zaman. Doğru yani tam geldiği zamanları mı ne ben galiba bakmıştım. Evet bir sorunluydu o arkadaş. İyi hatırlattılar. Video zamanda iki bin on yedide çektiğim videoyu atıp dakikasını falan verenler bile var. Tebrik ediyorum vallahi helal olsun. Ben çektiğim videoyu o kadar hatırlamıyorum. O kadar değil, hiç hatırlamıyorum yani. Neyse kurbağa kurcalıyorum da. Aradın mı bulamazsın abi, olay o. <laughs> Bir de bu tip var değil mi? Tipini yediğim şuna bak. Ee, Kyrims Little Plant Friend yirmi iki. Nerede ki o? Ya sonuç olarak yirmi dokuz milyonluk burada bir çiçek var. Ona ben yaklaşmayayım. Manyak manyak işler. Tamam boş ver. İstemiyorum kurbağa murbağa ya. Zaten bataklık bitti.
Ki toplasan zaten iki üç tane kurbağa bu gördüm ha. Kurbağa da yok. Health'ini hatırlıyordum da torporunu hatırlamıyordum. sekiz nokta üç milyon torpor. <laughs> sekiz nokta üç milyon ne lan? Vallahi matematiğim yetmedi. Biz kaç kat torpor veriyoruz? Tahmin ediyorum milyonu ben otuz otuz dört okta falan veriyorum. otuz dört oka milyon desen şey yapalım, tüfeği yapalım ve onu upgrade diyelim ya temizinden. Bu iş yalan hocam. Ben ne anlatıyormuşum ya? sekiz nokta üç milyon da nedir be? Eh. Yalnız tüfek derken yanlış anlaşılmasın. Burada Super Trank vardı galiba da onu demiyorum. Yani bildiğimiz normal tüfek yapacağım. Bunu up Allah. Bunu upgrade diyebildiğim kadar upgrade diyeceğim ve ee, hangisi daha sağlam? This strength that will do considerable amount of torpor when used. Bu hangisi? Strength will do extremely large. Heh, şu. Mavi. on altı ta on altı tane var lan mavi. Hayırlısı. Hayırlısı. Maviden biraz daha basabilirsem hiç fena olmaz. Olup olabileceği yüzde yedi yüz. Anasının herkes yalnız bayağı oldu ben. Ha bunu da yedi yüz yapmıştım ya. Ya bir şuraya atayım. Şu anlık kullan. Veyahut da dursun yanımda ya. Şeylerden daha önemli. Ne alakası var? Balta kazma büyük ihtimalle hiç kullanmayacağım zaten. Ee, hmm, böyle kalsın. İyidir böyle. Şöyle bir üstümü boşaltabilir miyim? Teşekkürler. Şey. Yeter lan. Me- Meki kes. Yok bir şey yok Bob. Rahat rahat ol. Ne demiştik? Mavisi. Aynen. Mavi demiştik. Mavi şu. Ne istiyor bu? Allah canını yaparız ondan. Tamam, barut da yaparız, onu da yaparız. Hep, hepsi, hepsini yaparız. Yapacağım, yapacağım. Hep, hepsini yapacağım. Neyim eksik ulan? Narkom. Allah canını almıyor. Uzakta kaldı değil mi hayvan? Ay. Şu an hiç bunları düzeltesim yok. Felaket girdiler birbirlerine. Ne halleri varsa görsünler. Şuna bak şuna. <laughs> Nereye soktun lan? Allah canını almıyor. Sen gidemedin mi sen? Bir kalenin içine girdin bayağı sen. Yani varsa görün. Yeter ya, videonun başında düzelttim zaten. Daha yeni on beş dakika mı ne oldu daha ya? Ee, yey, ne haliniz varsa görün. Ya bunu yapmayla uğraşana kadar zaten yaptık, yirmi üç tane var şu anda. Yani uğraşmadan önce ne kadar torpor veriyor ona ben bir bakayım. Ya Osman abi bari sen yapma be abi. Olur ya öyle. Ya gençlerle genç olma be abi sen. Bari sen yapma ya. Allah Allah.
Şuna bir tane bir tane şettireyim bakayım. Vallahi açıkçası hani dört taneye falan milyon vurması lazım benim düşüncem. Yersen. Bence bence bir dört, dört tane. Oğlum koca titan nereye gider? Taşak mı geçiyorsunuz lan? Kocaman titan oğlum yani. Özellikle yanına ışınlandım. Allah Allah. Merhaba. Ağaçların arasına falan mı girdi o? <laughs> Ne kadar girebilir ki? İlla bir kıçı başı bir, bir yere dışarıda kalır herhalde be. Yani. Hocam yüzmeye falan mı gittin? Ne yaptın? Yoksa burada mıydı lan o? Yo, oradaydı. Ha, ileride bir tane daha olması lazım. Ayrı konu da. Oğlum bir insan Titan'ı nasıl kaybeder lan? Yani kaç dakika oldu ki gideli? Despawn falan mı oldu acaba? Ben bir bakayım şu tipe. Baya baya öbürünü kaybettik ya. Yok yani. Tam hatırlamıyorum. Statlar aynı mıydı? bir nokta dört milyon health, sekiz nokta sekiz bir şeydi onun da torporu. Sonuç olarak şöyle şu arkadaşa buradan bir monte edelim bir iki tane. Yanlışlıkla kendimize vurmayalım da sıkıntı olabilir. üç yüz bin. Tam tahmin ettiğim gibi biliyor musunuz? Harbi diyorum. dört diyordum ben açıkçası, hani üç yüz bulur bulmaz gibi bir şey diyordum da ben ilerleyemiyordum. Mala bak. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? İn baba in. O değil lan. Tamam, pompalamaya başlayalım. Diyorum da. Ee, üç tane milyon yirmi dört tane o kadar yok be. Var mı? Ucu ucuna yetmeyebilir. Veyahut da ucu ucuna yetebilir. Öyle bir şey de var. O ne lan? Kırmızı kırmızı yanıp sönüyor. Ucu ucuna da yetebilir. Torpor atmasın da.
Abi ne olur ne olmaz vurmasın ya. Sıkıntı olabilir. Hiç belli olmaz onun şunun sağa solu. Şunun mermi yerleştirmesi ne var ya, kanser ediyor oldum olası. Abi çıkacağım mı ya her yere? Her yere çıkacağım. Dağ gibi pes. Her yere çıkacak yani. Ne, ne olacak? Böyle yavaş yavaş dolduruyor ya. Beni benden alıyor. Torporun hemen artacağını sanmıyorum bu arada bunu. Hani şu anlık yük diyelim. Eve gittiğimiz zaman hemen birkaç tane daha alıp tekrar buraya ışınlandığımızda bir de bunu bulamayabiliriz. <laughs> Mümkün. Tek atıyormuş düşünsene. <laughs> Milyon eltim var yani. Tek atıyorsa var ya, köpek gibi koşarım peşine. Yani. Öyle de bir şey var. Heh, takıl ona. Merak ediyorsun değil mi? Kaç vuruyor diye. Çatla. Yani ne gereği var? Vurmasın. Ya bu heriflerin şu silah mermi değiştirmesi var ya, beni çıldırtacak. Her seferinde tekrar tekrar sokuyor. Tekrar tekrar sokuyor. Yani gönül istiyor ki şu silahı al. Bunu yapanın yani harbi diyorum öyle zamanlar geliyor. Hayret doldurmadı bu sefer. Her seferinde alıyor tekrar sokuyor. Alıyor tekrar sokuyor. Ne artist yapıyor? Aa, çıkamadı lan. Canım benim. Kaç tane kaldı benim? üç. iki. Gerisinde artık crossbow'la falan. bir. Ciddi ciddi ucu ucuna yetecek mi ya? Bunların hepsi hesaplanmış şeyler. Ben daha öncesinde çalışıyorum bu videolar için. Abicim yani. Bunları ayarlıyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Ne var lan? Az önce artık yaptık. Bunların çalışıyoruz. Geliyoruz falan filan yani. Bunun için bir ekip çalışıyor. Arkamda benim bir ekip var. Bunlar hesap kitap. Tamam, çok zorlamıyor değil mi? Ee, sen şimdi Meho yiyorsun. Meho. Al abi sana şu kadar. Ne kadar? Bir dakika lan, doğru değil mi bu? Ne kadar? Bu kadar. üç buçuk, dört nokta üç, beş nokta iki. Full aç olmasına rağmen bile bir miktar gider. Yalnız bu camış gelince ne olur acaba? Buna help versek daha daha ne olur? Armorlu eğer falan iyice bir şeyler olur. Güzel olur ya. Olur yani. Baya baya vakit aldı yalnız, şaka bak ha. Öyle zırt diye olur dedim de. Yani herhalde şu seri boyunca en fazla beklediğimiz hayvan bu olabilir. Boss. Böyle yazmıyor. Boss Killer diyeceğim ama acaba bu camış gerçekten boss kesebilir mi? Hani damage Geleceğim mi lan? Tırnağına bir dokunduk sanki böyle bir ayak. Heh, geldi tamam. Merhaba. <laughs> Oho! İyice bizim kale cacık kaldı ya. Bu ne herif? Sıçsa kale kadar sıçacak yani. Neyse şunu ben bir eğerini yapayım. Ha ne oldu bu arada bu? Allah canına tabii ki de. Health'i beş yüz k oldu. Yani yani. Yani torporuna ne oldu lan? on iki milyon torpor oldu. Onun dışında ağırlık <laughs> bir milyon beş yüz doksan bin taşıyor. Bir şey vurabileceğini de pek düşünmüyorum açıkçası yani. Bayağı putluyor. Eğerini falan yapalım. Armorunu falan yükseltmeyi teşebbüs edeyim. Bir bakalım. Galiba ya burada Titan ne var şimdi? Bu Pugnacia'nın Titanı. Hmm. Pugnacia Titanosaur Platform Saddle aynen. Bu değildir ya. Büyük ihtimalle budur bizim aldığımız. Allah'ım gelen armora bak. iki nokta dört. <laughs> iki nokta dört zırh ne ya? Oo çok kötü. Diyeceğim üzerine hani platformla falan bir miktar savunalım onu falan da o işte yalan yani. Merhaba. Yani. Sese bak. Neydi bu? Sol tuş ön ayağı. Damage'ın ne kadar arttığına bağlı olarak ee, bundan cacık olmaz ben size söyleyeyim. Aa, Primal kestim. Yani milyonu silecekler yani. Hızına vermemiz lazım biraz illaki. Oğlum nasıl bir ayak sesin var senin ya? Damage. Aa. Bundan çok bir hayır gelmez. Yani bizim dönme de dönmüyor. Shift'e basmıyorum bu arada. Basarsam şunu kaldır da. Şimdi sol tuşu bu ön ayakları. Sağ tuşu da arka ayağı değil mi? Kıskançlık krizi. Bana ne? Bana ne? C'si yok, X'i yok. Sonra olsa Titan'ımız var. Olay o yani. Şu an gözüken.
Havadakileri de alabiliyor mu? Yok. Dönme de dönmüyor. Camışa bak ya. Ya çok iyi değil mi ya? Gördünüz mü bilmiyorum. Ee, kaplumbağa nefes üflüyor. Nefes üflüyor. Çok ilginç oldu. Üstündeki nedir ya? Ne var lan? Neyse şu arkadaştan bahsediyor. Duydunuz mu? Glacial Carbon. Nerede o? Şu. Şu. Dino has a cold fire. Soğuk nefes üflüyor. Work as a... Oha, buzdolabı olarak çalışıyor. Oo, Wyvern Milk dahil her şeyin süresini... Ne oldu lan? Ya yürü git. Aa bak öldü şu anda. Şu an öldü. Her şeyi saklayabiliyorsun. Sürelerini çoğaltıyor. Oo, hocam saygılar. Ee, Primeval Manticore. Ee, bunu da kesmemiz lazım da. Ben kesebilir miyim onu? elli beş K vuruyorum. Boss Killer dedik bir kere. Ya o kim ya? Kaçtı bile lan ben? bin level Titan. Başlıkta bu. Spoiler veriyorsun diyenler var da yani bir önceki bölümden zaten belliydi ne olacağı. Ki aynı hızla da ölebilir zaten. En azından orası spoiler olmaz. Hadi bakayım. Lay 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 lay. Merhaba. Kaç vurdun? Bence olur bu iş ya. Veyahut da olmayabilir. Adama vuramıyorum bile. Adamın health'i yükseliyor. La oğlum. Oo, oraya gitmem. Oraya gitmem. Aa, hayır. Hayır. Açılın. Geliyor mu lan? Gel kapışalım. Vurabiliyor muyum ben şu anda ona? Galiba. Göremiyorum şu anda. Bir on defa falan vurmaya teşebbüs edelim. Aa var var var, kanama var, kanama var. Aldım altıma. Hehehe, Manticore'u aldım altıma. Ama gel gör ki yine Javazingo'yu yorumlara da bakmadım tabi. <laughs> Onun hakkında bir şey görmedim daha doğrusu. Baktım da biraz hızlı baktım.
Ona yemez, ona yemez abi. Bunun, bununla ona yemez. Bu öbür küçük bossları keser. Ama kesiyor da yani. Bir de çıkabilsem şuradan. Yalnız bu başımı artır bu ses benim. Aa, kabileye daldım. Sahil kabilesi. Hoş onlar bana saldırdı. Her şeye saldırıyorlar ha. Kabile elemanlarını öyle bir vahşi yapmışlar ki. Her şeye saldırıyorlar. Bak bak görüyor musun? Lan oğlum. Manyak mısınız siz ya? Ablacım sen nereye? Şeyden de değil ama yani herhangi bir debuff'ım yok şu anda. Aa, aa evleri var lan. Aa, onu ilk defa görüyorum. Oğlum ben nasıl ineceğim lan bundan? Aha. Şuradan şöyle götüm götüm. <laughs> E, çok vurmadı. Baya baya mekanları var. Oturakları falan var ya. Oturabiliyor musun? N P C hut. Ha, buradan mı spawn oluyorlar acaba? Bu muhabbeti yeni görüyorum. Bu, bu da işte ayrı insan modu. Daha oraya bulaşmadığım için. Merhaba canım. Şuraya bak ya. İlk defa görüyorum. Şeyde S S'lerinde görmüştüm bunu. Ya bunlarda ama şey yok galiba. Hani bir şeyin kıyafetini giy, onun arasına switch falan filan yok da. Hani spawn olduğu yerden temleyip evine götürüyorsun. Benim oraya da bu tarz ortaya bir iki tane yapabilirim. Ha bak burada da varlar, görüyor musunuz? Aşağıda insan dolu. Bowman, Archer, Hunter. Şurada bir şey. Buralarda göremedim tabii mekanlarını. Bu arada şunun aradaki farkı da görmek isteyen varsa abi normal şeyinki bu. Pugnacia'nınki bu. Yanda. Görüyor musun? Tam S S'lik. Bir saniye. Adını söyler misin? Canım güzel kardeşim. Pika Yunet. Ulan bu değil galiba. Bundan da mı iki tane var? Yok bu işte ya. Pika Yune. Herhalde. Ya şu ses çok iyi değil mi ya? Ben bunu alıyorum abi. Aa, acımadı ki, acımadı ki. Ee, hayır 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 hayır. Bir dakika dur dur dur. Bir şey mi çalacak şimdi eşşoğlu eşek. Neyi mi aldın? Hiçbir şey mi? Bizim zaten şeyimiz bitti. Mermimiz yok. Müdür be. Bizim için de şöyle bir üflesene be.
Ee, çok oldu senin için tabii ki doğal olarak. Buyurun. Yapıştır. Senin için özel muhtemelen eğer var. Ha? Yok mu? Her şeyi üstümde yapabiliyorum. Sanmıyorum canım. Harbi mi lan? Leaf doksan beş tane hemen. Dar dar dar. Merhaba canım. doksan beş tane leaf. Yaptım bile. Bayağı dövmeli mövmeli de bir şey yapmışlar ha. Yapmadım mı lan? Heh. Vallahi oluyor. Hoba! Normal vuruşu bir şey topluyor musun? Topluyor. Kendi yemeğini topluyor. Önemli olan sağ tuş mu? Ya ben bu sesi seviyorum ya. Anlaki de baya baya kullanıyor. Stamina çok yiyor mu? Yiyor. Ama dondurma asıl olayı. Hertikes ya. Dur bakayım. Damage olarak. Hani ne vuruyor ekleyince ne oluyor falan gibi. Ya bir şey yapacağımız yok da işte bununla. Müdür ne yaptın? Sen nesin? Sen de mi Glacier'sın? Yok. Kaç? Ne? altı yüz bir şey maşallah. Bayağı da yakıyor. Normal vuruşu ne? <laughs> Kafalara bak şimdi, bak bak kafaya bakın. Bak orada abim var, seni çok acayip döver ha. iki yüz iki yüz elli iki. Stamina bayağı gidiyor be. iki yüz elli iki. Dön bakayım. Artıyor. Veyahut da buna mı crit vurdu? Belki de, emin değilim. Toplayamıyor mu lan? C varmış C'de, X'te. Suda en azından yok. C, X yok. Ya onları da dragon alırız. Onunla üfer, üfleriz. Üferleriz diyecektim ya. Onunla üfleriz ya. Ne bileyim sesi baya baya dragonları hatırlatıyor diye herhalde. Öyle değil mi lan? Titan'dan bir şeyler mi çalmaya çalıştı? Galiba. Adamın patisi kadarım yalan. Bir dakika. Fikrim geldi. Tamam sen burada dur. Ben o değil. Ya dur. Boss. Oğlum şimdi yedik ya. Şimdi yedirdim.
Yediremedim mi lan ben onu? Galiba yediremedim. Pardon, benim hatam o zaman. Ne diyeyim? İçine attım. E'ye bastım. Bakıyorum şu anda. Glacial Carboni. Yes. Heh işte. Tamamdır. <laughs> Kendimce. Oho, bunun da ucuna giderim diyordum da düşeriz müşeriz oradan. Bunun ucun, ucuna gidilmez ya. Böyle bile ucuna gidemiyorum ki ben bunun. Ya bir dur oğlum. Yok. Kafasının ucunu aha da gösteriyorum. Dur öyle. Heh. Neyse bu, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.